Nasıl ki suya, havaya ve gıdalara ihtiyacımız varsa uyku da bizim için bir ihtiyaçtır. Çünkü uyurken gün boyunca zihnimizi meşgul eden düşünceler, gerginlikler ve edindiğimiz bilgiler tek tek değerlendirilir. Günlük tecrübeler hafızaya yerleştirilir. Beyin hücrelerimiz gün boyu yere yetecek enerjiyi depolarken bağışıklık sistemimiz de aktif hale geçer. Ayrıca büyüme ve vücudun tamiri gerçekleşir. Bu yüzden neredeyse hayatımızın üçte birini kaplayan uykunun yeterli ve dinlendirici olması hayati önem taşır. Günlük uyku süresi kişiye ve yaşa bağlı olarak değişir. Bir yetişkin için ortalama altı ila sekiz saat arası uyku yeterlidir. Ancak çocukların daha fazla uykuya ihtiyacı vardır. Aksi halde çocuklar uykuda salgılanan büyüme hormonlarından yeterince faydalanamazlar. Uyku bizlere sunulmuş bir nimet ve ikramdır.